Koştu, beriye koştu. Ama yakayı ele verdi. Sandı ki yakasını yakalayacak bir büyük yok. Halbuki yakalanmış, haberi yok. Allah Celle Celaluhu'nun emirlerini beğenmeyenler kendilerine çok güvenmesinler. Mevla Teala bir düğmeye bassa her şey biter. İlah olmak gökten yağdırmakla, yerden bitirmekle olur. Bir şey yaratmaya gücü yetmeyen, ibadet olunmaya müstahak olmaz. Mevla Teala'nın kendi zatı bütün kainatı yaratabilirdi ama sıfatlarıyla yarattı. Çünkü kendi zatı dünyanın yaratılmasına bile tenezzül etmedi. Biz kendi elimizde değiliz. Rabbimizin kudret elindeyiz. Bunu bilelim. Mevla Teala'yı kaybeden çok büyük bir şeyi kaybetmiştir. Onun zararı ölçülmez. Mevla Teala kullarını idare etmek için kaideler koydu. O kaidelerin tozunu kaybetmemek lazımdır. İşte o zaman dünyaya hakim oluruz. Bu dünyaya niçin geldik? Ey insan! Erkek ol, kadın ol, ihtiyar ol, genç ol, zengin ol, fakir ol, amir ol, memur ol, ne olursan ol. Bil ki bu dünyaya kainatı ve bizi yaratan Allah Celle Celaluhu'yu tanımaya geldik. Eğer bir insan Yüce Allah Celle Celaluhu'yu tanımamışsa her saniye zarardadır. Allah Celle Celaluhu'yu tanımayan, bilmeyen kişi her saniye suç işliyor demektir. Devamlı zararı ve suçu artıyordur. Eğer Allah Celle Celaluhu'yu tanımaya çalışırsa her an kârdadır ve terakki ediyordur. Siz Allah Celle Celaluhu'nun hakkını gözetirseniz, O da sizi gözetir. Bunda zerre kadar şüpheniz olmasın. O Yüce Allah Celle Celaluhu'ya nasıl ibadet etmek istemez insan? Koca güneşe ne kadar ziya verdi ki, o ziya ile beraber bütün dünya aydınlanıyor. Her gün başımızın üstünde kudretinin azametine delalet eden o ayetini bize gösteriyor. Biz bizlere verilen nimetleri değil, o nimetleri veren Allahu Teala'yı bilelim, onu görelim. Nimet verildikçe bunun şükrünü nasıl ifa edeceğim diyerek korkumuzdan tir tir titreyelim.